Fukushima'da 11 yıl önce yaşanan nükleer felaketi unutmadık. Hiroşima, Nagasaki, Çernobil, Fukushima. Şimdi savaş halindeki Ukrayna'da bulunan nükleer santrallerin yarattığı risk ortada. Nükleer santraller, nükleer silahlar kadar tehlikelidir. 11 Mart 2011 tarihinde Japonya'da nükleer bir felaket yaşandı. Depremin tetiklediği tsunami dalgaları koruyucu setleri aşarak 4 reaktörden oluşan nükleer santrali sular altında bıraktı. Japonya gibi teknolojide ileri olan bir ülkede bile önceden düşünülen, alınan önleyici tedbirler bile işe yaramadı. Nükleer patlama, çekirdek erimesi ve sızıntı önlenemedi. Bölgeye radyasyon yayıldı, yüz binlerce insan bölgeden tahliye edildi. Binlerce yıldır yaşadıkları yurtlarından çıkarıldılar. Mülteci durumuna düşürüldüler. Ne zaman döneceklerini kimse bilmiyor. Reaktörlerden ikisinde çekirdek erimesi günümüzde erimeye devam ediyor. Okyanusa her gün radyasyonlu su karışıyor. Okyanusun öte yanında Amerika ve Kanada kıyılarında bile radyasyon ölçülebilecek seviyededir. Felaketin Japon halkı üzerinde etkisi büyük oldu. Japonya'da bulunan 44 reaktörden 42'si kapatıldı. Bugünlerde savaşın devam ettiği Ukrayna'da hala çalışır durumda olan 4 nükleer santral ve buralarda toplam 15 ünite bulunmaktadır. Bunlardan en büyüğü 6 ünitenin bulunduğu Zaporijya nükleer santralidir. Bu santral Avrupa'da en büyük santralidir ve Kırım Yarımadası'nın hemen üstünde Karadeniz'e akan Dinyeper Nehri kıyılarında bulunmakta ve Türkiye'deki Sinop'a 700 kilometre yakınlıktadır. Rus ordusu Zaporijya nükleer santralini ele geçirdi. Bu sırada çatışma çıktığı ve Rus ordusunun savunma güçlerinin bulunduğu nükleer santrale ateş açtığı haberlerde yer aldı. Bu arada santralde yangın çıktığı, çıkan yangının söndürüldüğü ve radyasyon sızıntısı tehlikesinin olmadığı da haberlerde yer alıyordu. Savaş ortamında bu haberlerin güvenilir olup olmadığı bilinmiyor. Bilinen gerçek şudur ki bir nükleer santrale saldırı durumunda tehlike sadece reaktörlerde oluşacak patlama ya da radyasyon sızıntısından ibaret değildir.
Aynı zamanda özel havuzlarda tutulan ve sürekli soğutulması gereken kullanılmış yakıt çubuklarının da korunması gerekir. Ve söz konusu havuzlar reaktörlerin dışında bulunur. Savaşın sürdüğü Ukrayna'da, Zaporijya dışında başka bölgelerde de 3 büyük nükleer santral daha bulunmaktadır. Ülkemizde şimdilik çalışır durumda bir nükleer santral bulunmamaktadır. Bu durum bir şanstır ve bu ülkemiz bu şansı korumak zorundadır. Çünkü nükleer santrallere ateş açılan bir çılgınlık dünyasında yaşamakta olduğumuz da açıkça görülmektedir. Nükleer enerji bir tehlikedir. Kaza riski yüksektir. Kaza olmasa bile radyasyon yaymaya devam eder. Nükleer enerji potansiyel tehlike barındırır. Savaşların eksik olmadığı bir bölgede ve dünyada nükleer santral kurmak belaya davetiye çıkarmaktır. Akkuyu'ya Rusların mülkiyetinde nükleer santral kurma kararı verenlerin gerçeği görebilmeleri için daha kaç Çernobil, kaç Fukushima, kaç Zaporijya yaşanması gerekmektedir. Gelip geçici politikacıların hırslarına, çıkar hesaplarına bu ülke, bu vatandaşlar kurban edilemez. Nükleer karşıtı mücadele ülkemizin gördüğü en uzun soluklu toplumsal mücadelelerden biridir. Başarıya da ulaşacaktır ve ülkemiz nükleer tehlikeden uzak tutulacaktır. Fukushima felaketinin 11. yılında ölenlerin, yaralı kurtulanların, yurtlarından göç etmek zorunda kalanların yasını ve acısını Adana halkı olarak paylaştığımızda belirtmek istiyorum. Nükleer santrale de, demokrasi dışı dayatmalara da hayır diyoruz. Mersin halkı, Sinop halkı defalarca nükleer santral istemediğini haykırdı. Halkın sesine kulak verilecek bir demokrasiye elbette ulaşacağız. Akkuyu nükleer santrali inşaatı tekrar derhal durdurulmalıdır. Ülkemizde ve dünyada nükleer santral ve nükleer silah istemediğimizi burada tekrar dile getirmek istedik. Ukrayna'da savaş ve işgal durdurulsun. Barış istiyoruz. Nükleere inat, yaşasın hayat diyoruz. Adana Ekoloji Platformu adına Cemil Özen.